Örgümü dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlarım, bu videomda sizlere iki şiş bu çok farklı ve değişik görünüme sahip olan e, böyle illüzyonist bir e, model paylaşmak istiyorum sizlerle. E, şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın şöyle karşıdan baktığınız zaman normal kırmızı beyaz çizgiler duruyor. Ancak bakın şimdi şöyle yaptığımız zaman kalpleri görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle değişik açılardan baktığınızda burada üçer tane kalp var arkadaşlarım. Bu kırmızı ağırlıklı alt kısımdaki kalpler. Umarım gör-, görüyorsunuzdur. Bakın şöyle bunlar kırmızı, bunlar da beyaz kalplerimiz arkadaşlarım. Böyle değişik ve farklı bir e, teknik e, kullanılıyor ve böyle değişik ve farklı bir görünüm ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu da kalın bir ip. Bakın kalplerimize. Arkası da bu şekilde. Arkadan daha belirgin. Önlü arkalı rahatlıkla kullanılabilir. Ama ön tarafı tabii ki de e, işin püf noktası ön tarafında arkadaşlar. Şöyle arkayı da bunun arkasında göstereyim sizlere. Evet, şimdi bu değişik çalışmayı nasıl yaptık? Hemen ona geçelim. Daha fazla zamanınızı almadan. Bu e, modelde arkadaşlarım Alize'nin şöyle Artisan isimli iplerini kullandım. Gördüğünüz gibi ince bir ip ve şişlerim üç milimdi. Bunda ise bakın biraz daha kalın. Şöyle. Bunda ise Alize Plus Cotton Gold Plus arkadaşlar ipler kullandım.
Şimdi ise sizlere şöyle Alize Superlana Maxi'nin kalın olan ipleriyle anlatmak istiyorum. Çünkü herkes anlasın ve yapsın diye arkadaşlar. Biraz daha kalın kalın olacak. on iki, on iki, on iki artı üç tane ilmek atmamız gerekiyor modelimizi yaparken. Bu aralarda üçer tane var. Kalbimizin şu boyutu dokuzdan oluşuyor arkadaşlar. dokuz ilmekten. Onu da not olarak söyleyeyim. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle söylüyorum. Şu ipi biraz fazla bırakırsanız sıkıntı çekmezsiniz. Bakın bu şekilde alıp ilmek toplamaya başlıyorum. Evet. Benim için şu anda anlatmak için bu kadar ilmek yeterli arkadaşlarım. Hemen ilk sıraya şu şekilde geçiyorum. Aynı renk ipi kullanıyoruz altta. Bütün ilmeklerimi şu şekilde alarak ipim arkada örüyorum. İnşallah bu çalışmayı tığ işine de çevirmek için uğraşıyorum arkadaşlar. Çok değişik ve güzel illüzyonist, illüzyon e, olarak geçiyor adı. Çünkü ilk baktığınızda çok bir şey gözükmüyor ama arkasında böyle muhteşem desen çalışmaları eğer beğenir veya hoşunuza giderse yapacağız arkadaşlarım. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. İkinci sırada yine bu şekilde bu ipimizle bir sıra daha geçiyoruz. Normal arkadan düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir defa gittik geldik. Bu en alt kısmı olacak zaten modelimizin. Hemen diğer ipime geçeyim şöyle. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın sesimden dolayı. Bu ipimi alıyorum. Buraya bağlayabilirim bunu. Şöyle tutunun ki daha sonra zorluk yaşamayın derim.
Evet, bu da böyle burada dursun. Şimdi arkadaşlarım bu sırayı hepsini şöyle alıyorum. Aynı şekilde düzden örüyorum. Yani ipimi arkada bir şekilde örüyorum. Evet, şimdi arkaya geçtik. Bütün işlemler arka sırada yapılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kenar ilmeğini normal olarak aldım. Evet, kenardaki bu iki ilmeğimi ipimi öne alarak bu şekilde düzden örüyorum. Tersten örüyorum pardon. Daha sonra devam ediyorum. Bunlar hariç arkadaşlar, bak bu kenardaki üçler hariç, ortada dokuz ilmek bizim e, ilgi alanımız. Şimdi dört tane daha aynı şekilde tersten örerek devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve ortada bir tanesini düzden örüyorum. Diğer tarafta ters oluyor, haroşa oluyor. Şimdi böyle e, bu kafanızı karıştır, hani büyük projeler yapacağınız zaman kafanızı karıştırmamak için nerede kaldım veya ince bir ipte bu e, daha çok e, olması gereken bir şey arkadaşlar. Çünkü şaşırabiliyoruz, hani neredeydik, nasıldı diye. Şimdi buraya eğer varsa şöyle bir çatal iğne de olur, fark etmez. Şu şekilde takalım ve buranın orta yer olduğunu bilelim arkadaşlarım. Yani kalbimizi yapmaya başladık şu anda. Şöyle takıyorum bunu. Yapmaya da bilirsiniz yani. Eğer şimdi bu ipte gerek yok ama ben sadece göstermek ve işinizi kolaylaştırmak amaçlı bunu da geçmek istemedim. Sonra yine dört tanesini arkadaşlarım şu şekilde hepsini yani tersten ipimi öne alarak örüyorum. Evet. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Diğer ipimle bu sırada yine hepsini düzden ipimi arkada bir şekilde örüyorum.
Çevirdim. Şimdi tam tersi işlem yapıyoruz. Bu tam ortadaki bu ilmeğime gelene kadar hepsini düzden örüyorum. Ön tarafta haroşa olarak çıkacak karşımıza. Bu ilmeğimi ise alıyorum, ipimi düzden örüyorum, tersten örüyorum. Ön tarafta düz olacak. Sonra yine devam ediyorum. Hepsini arkadan düz örmeye. Diğer ipime geçiyorum. Yani e, bu bu ipimiz tam tersi ancak aynı şekilde, yani onda haroşa yaptık. Bunda ise düz ilmek yaptık arkadaşlar. Şöyle hemen değiştirelim ipimizi. Yine ön sırada hiçbir değişiklik yapmadan hepsini yine arkada ipimiz düz bir şekilde örüyoruz. Ön sıra hiç değişmiyor arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. Burada yine bunları ipimi öne alıyorum. Bir, bu kenardakiler arkadaşlar. O hep öyle devam ediyor. Aradaki iki kalp arasındaki üçler de aynı şekilde devam ediyor. Şimdi buradan devam edeceğim. Şöyle. Bunun yanındaki yere kadar, yani buraya kadar şöyle de sayabiliriz. Bu üçtü. Burada dört tane ilmeğimiz vardı. Üç tanesini tersten ördük. Sonra üç tanesini bir, iki, üç düzden örüyorum arkadaşlar. Sonra ipimi öne alıp tekrar geri kalan ilmeklerimi tersten örerek diğer rengime geçiyorum. Bakın buradan başladık. Bunu çıkarmak istiyorum. O şey yaptığı için ilmeği tam olarak görünsün istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Buradan başladık. Bu birinci yerimizde. Bunlar üçlü olan yerimiz. Bu şekilde yaparak devam edeceğiz. Şimdi geçtim diğer rengime. Yine bu rengimi hiçbir şey yapmadan önde devam ettiriyorum.
Arkaya geçtiğimizde yine aynı şekilde kenardakilerle birlikte şöyle bir, iki, üç bu kenarım. Sonra bir, iki, üç, bu da e, kalbimin diğer yapacak olduğum yeri. Sonra aradaki üçlüyü yine bir, iki, üç tersten örüyorum. Sonra diğerlerini normal bir şekilde arkadan örerek diğer rengime geçiyorum. Şu fazla ipleri ben bir kesmek istiyorum arkadaşlar buradan. Şimdi diğer rengimi aldım. Yine ön sıradayım. Hepsini düz örerek devam ediyorum. Arkaya geçtiğimde bu defa yine bir tane kenarlardan arttırım yapacağım için burayı şöyle bir, iki, bu üç oldu. Şimdi iki tane örüyorum. bir, iki, bunları şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beşe çıkartıyorum arkadaşlarım. Bakın. birdi, üçtü, beş. Şimdi diğerlerini tersten örelim. Yine aynı sayılarda bunun ile devam ediyorum. İki tanesini daha düzden ördüm. Sonra beş tanesini tersten örüyorum.
Sonra yine düzden örerek devam ediyorum. Bakın yavaş yavaş burada bir kabarıklık ve beyazın e, kabarık olduğu yerler ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçelim. beş olan sayımızı yediye çıkartacağız. Dönüşte. Bu kalp olan yerlerin, yani şu anda yaptığımız dokuzla yaptığımız yeri daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi kenardakileri ördükten sonra buraya bir tane bu şekilde yapıyorum. yedi tane düz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine bakın bir tanemiz kaldı. Diğerlerini de tersten örerek diğer ipimize geçiyoruz. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi devam edelim. Şimdi bu dördü ördükten sonra yedi tane ters örüyorum. Ve bu artık rengimizle sayımızı dokuza çıkartacağız arkadaşlar.
Evet, şimdi kenardakileri yine iki tanesini tersten örüyorum. Arada dokuz tanesini düzden örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine bunları tersten örerek devam ediyorum. Diğer rengimi de aynı şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi bu rengimizle arka sıraya geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar artık kalbimizin şu ortadaki şey yerini yapmaya başlayacağımız için şöyle aldım. Bu kenardakileri yine iki taneyi hiç değişiklik yapmadan yine tersten örüyorum. Buraya bir, iki, üç, dört. Tıpkı ortadakini bulduğumuz gibi. Şimdi çünkü ayrım yapacağız. Şöyle ortadaki bu arkadaşlar. dört, yani beşinci ilmeğimiz, ortadaki ilmeğimiz, onu tersten örüyorum. Sonra değiştiriyorum. Dördünü yine bir, iki, üç, dört. Bu şekilde düzden ördüm. Kenardakileri yine tersten örüyorum. Sonra diğer renk ipime geçiyorum. Aynı ne işlem yaptıysak bununla devam ediyoruz. Şöyle.
Şimdi bunu geçtiğimizde yine arkadaşlarım bakın bir, iki düzden ördüm. dört tanesini tersten örüyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra bunu o tam ortadaki bakın alttan da şu şekilde bakabilirsiniz. Düz olarak yaptığımız yer. Bunu bu şekilde düzden örüyorum. Sonra yine dört tanesini tersten devam ediyorum. iki, üç, dört. Sonra kenardakileri normal bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, geldik şimdi diğer rengimize. Yine bu şekilde ön sırayı tamamlıyoruz. Şöyle arkaya geçtik. Şöyle kenardakileri yine normal yapıyoruz. Burada dört tane, üç tane ilmeğimiz, dört tane ilmeğimiz var arkadaşlarım. Bunu yine bir, iki, üç. Üçünü ördüm. Bakın tam ortadakiyle birlikte üç tane de tersten örüyorum. bir, iki, üç. Sonra diğer üçünü yine bir, iki, üç. Sonra şu şekilde yaparak tersten ördüm ve öne geçtim. Şimdi bakın burası şöyle tutalım. Ayrım yerimize başlamış olduk arkadaşlarım. Bir sonraki sırada zaten kalbi de tamamlamış olacağız. Şimdi diğer rengime geçtim hemen.
Şimdi bunu bir, iki bu şekilde ördüm. Bunları üç tane bir, iki, üç tane tersten örüyorum. bir, iki, üç düzden örüyorum. Bakın ön tarafta beyazım düz olan üstüne tersten bu rengimle devam ettim. Şimdi üç tane tekrar bir, iki, üç tersten ördüm. bir, iki tane düzden örüp takıyorum ve diğer rengime geçiyorum. Bakın tamamlamış olduk aslında. Bir tane daha son olarak üç, üç olan sayımızı bire düşüreceğiz. Hemen diğer rengimize geçtik. Ön sırayı normal bir şekilde devam edelim. Evet, arkaya geçtim. Bunları yine bir, iki, bu kenardakilerde burada üç tane ilmeğim vardı. Bir tanesini yine düzleştiriyorum. Son olarak bir tane buraya sık iğne, iki, düz olan ilmeğimi yapıyorum. Aradaki beş tane yere bir, iki, üç, dört, beş tane tersten örüyorum. Sonra yine diğer tarafın üzerine bir tane e, düzden ördüm arkadaşlar. Diğerlerini yine şöyle tersten örerek diğer rengimize geçiyoruz. Şimdi aynı şekilde bunu da devam ettirelim. Önce bir, iki böyle ördüm. Sonra üçüncüyü de alıyorum. Bunu düzden örüyorum bir tane. Beş taneyi yine ters düzden örüyorum arkadaşlar. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane düzden örüyorum, tersten örüyorum pardon. Bunu ön tarafta olduğu için hep e, düzden diyorum arkadaşlar. Şimdi tersten ördüm. Diğerlerini düz örerek devam ediyorum. Ve böylelikle tamamlamış oluyorum. Bir sıra daha e, şu ipimle gidip gelmek istiyorum. Hiçbir şey yapmadan tam olarak görülsün diye arkadaşlar.
Bu ara geçiş yerimizde olmuş oluyor. İsterseniz renk değişikliği yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Yani alttaki bakın kırmızı yoğunlukta, üstteki de beyaz yoğunlukta arkadaşlarım, kalplerimizin olduğu yer. Şimdi mesela beyaz yoğunlukta olacak şekilde yaptık şu anda. Tam tersini de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Böylelikle bakın bu kalbimizde tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Çok değişik ve güzel duruyor bence. Benim çok hoşuma gitti. Böyle eğlenceli bir hal alıyor örgüleriniz diyebilirim. Evet arkadaşlar. Umarım sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Sevmiş ve beğenmişsinizdir. Bakın kalın iplerle daha belirgin duruyor. Gerçi bununla da öyle. Bu tüylü bir ip. Yani bununla hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Atkılar, şallar. Bunlarla zaten dilediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz ip. Evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en değişik ve en farklı örgü teknik ve e, görsellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.